Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne?
Başlattım.
Ne kalemi bu?
Üç boyutlu kalem.
Evet.
Üç boyutlu kalem kullanacağız. Nasıl kullandığını yazacağız. Burada P L A yazıyor. P L A kullanacağız. Biz A B S değil. Bu P L A.
Evet.
Ondan sonra şeye bastınca derece başlıyor çalışmaya arkadaşlar.
Evet.
Isınınca şeyi takacağız.
Ne kadar sıcak olursa o kadar iyi.
Takacağız.
Değil mi?
Üç boyutlu kalemle ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapalım?
Kalem.
Evet.
Araba yapacağız.
Evet, ben öyle istedim.
yüz doksan ikiye gelince durdu.
Çünkü en fazla derece o mu?
Niye sokulmuyor lan?
Bilmem.
İçine girmiyor.
Yeşildi demin, sarıyla kırmızıydı, şimdi yeşil. Ne oldu?
Heh. Girmeye başladı herhalde.
Ama şeyden çıkıyor, sarı çıkıyor.
Bu sarı eski.
He. Biz denemek için kullandığımızda şeymiş. Çıkmamış, o yüzden mi girmiyor?
Evet, şimdi girmiyor. Niye girmiyor?
Şarjda kullanacaksınız arkadaşlar. Yoksa çalışmaz. Hala mı var?
Allah Allah, bu buna kalın geliyor herhalde. Dur bakalım.
Durdurayım mı videoyu?
Dur dur.
Hangisi, bu mu? Evet arkadaşlar. Biz yanlış yapmışız. O yüzden konuşuyorum, evet. Güzel.
Kalıp yapmak lazım aslında. Üç boyutlu araba da yapabiliriz biz buradan.
Ve böylece süs de yapabiliriz böylece. Süs olarak koyabiliriz. Üç boyutlu yapmak için, onu ayakta tutmak için ayaklık lazım ona. Evet.
Şimdi, şimdi yavaşlatıyorum.
Tekerleği ben çizeyim mi?
Dur. Şimdi tekerlek yapıyoruz.
Onu yapıştıracağım mı oraya?
Tabii o sonra.
Niye sonra?
Kuruması lazım.
Siz de böyle yapın arkadaşlar. Demin geleceğim.
Gösteriyor mu? Görüyor mu? Çekiyor mu?
Evet, tam buradan çekiyorum.
Videoya like at, abone ol.
Lütfen. Başka ne yapabiliriz?
Başka ne yapabiliriz?
Ha.
Şey yapabiliriz.
Bir tane kelebek yapalım.
Geri. Tamam. Üstten göstermeye çalışıyorum.
Filamenti bu yavaşlattım ben. Hızlandırıyorum biraz. Niye hızlandırıyorum? Kuruyor çünkü çıkar çıkmaz kuruyor.
Biraz kurumuş şu an.
Evet. Şimdi hızlandırdım.
Sesten belli zaten.
Başka ne yapabiliriz? Bir de yukarı doğru çıkalım. Nasıl yukarı doğru?
Nasıl? Ya bak izliyorsun, abone olmuyorsun, like atmıyorsun.
Şimdi bunu yaptık. Bir de şey yapalım, halka. Nasıl halka?
Ee, nasıl halka yapalım? Şey bak, e, dollayalım böyle. Bakın arkadaşlar göstereyim. Bu tekerlek, bu kelebek. Evet, bu da doğru dürüst güzel bir çizgi.
Hı. Isınması mı gerekiyor bunun? Herhalde ısınması lazım. Biraz ısındı.
Ee, bu tahta olsaydı yakardı değil mi?
Tabii. Tahta kalem var mı?
Tahta kalem mi?
Kurşun kalem.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şerit yapacağız. Topaklananları alıyoruz arkadaşlar.
Demin tornavidayla olmadı.
Evet. <laughs>
İmkansız gibi bir şey.
Dur, şeyi yavaşlatmam lazım.
Yani resim ben çok iyi çiziyoruz, çiziyorum ben o sanatta çok iyiyim diyen alsın bunu.
Evet. Yavaş yaparsak kuruyor. Hızlı yaparsak da çabuk gidiyor.
Evet.
Orta yolu yok. Hızlandırıyoruz. Millet nasıl yapıyor ya?
Paris resmi vardı. Kim bilir onun için kaç çubuk harcadılar.
Değil mi? Eyfel Kulesi yapan çok arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda like atarsanız Eyfel Kulesi yapacağız. Şimdiden, şimdi teşekkür, şimdiden teşekkür ediyoruz.
İmkansız gibi ama olsun. Evet.
Kapatıyoruz burada.
Arkadaşlar abone olup like at. Azıcık ya, bir saniyeni almıyor. Tıklıyorsun bitti.